Büyü lokasyonuyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir nevi silah. Glintblade Trio büyüsü. Bilerek geriden başlıyorum çünkü çatıda büyü atan bir lavuk var. Uzaktan şeyim olmadığı için indiremiyorum. Burada bir boss'la kapışıyorsunuz. Castle Ensis'in ikinci bölümünde kalenin birinci kısmı, ikinci kısmı diye adlandırabilirsiniz. Yol sizi zaten buraya getiriyor. Castle Ensis'e gel, yani Kale Ensis'e geldiğinizde buradan girdiğinizde sağdan devam elemanlar var. İndirirsiniz. Büyücüler var. Ben şu bayağı vurmuş bunu şey yapana kadar. Yol zaten zorunlu olarak buraya geliyor. Burada çatıda şu lavuk var. Onu nasıl indireceğim diye düşünürken zaten hareket ettim. Bu kapıyı üçgenle açıyorsunuz. Haritayı açabiliyor muyum? Açamıyorum işte. O yüzden şey yaptım. Bu üçgenle açtıktan sonra buraya çıktıktan sonra hemen şu soldan aşağı atlıyorsunuz. Bunu alabilirsiniz. Hemen solda merdiven var. Altta da büyücü var. Sonra tekrar sol ve yukarı. O büyü atan lavuk orada. Burada ok atan da var. Bana ok demin niye atmadı? Hayret bir şey. Büyü atan lavuk da burada. Uyuz edecektir sizi, indirebilirsiniz. Buradan merdivenden çıktıktan sonra şaka gibi ya. Merdivenden çıktıktan sonra düz devam ediyorsunuz. Buraya şu sağda, şu aşağıda yer alıyor. Buradan atladığınızda az bir şey gücünüz gidiyor ama Glintblade Trio büyüsü burada bu şekilde ulaşabilirsiniz. Lokasyon olarak göstersem de pek bir anlamı yok. Ama bu şekilde geldiğinizde buraya ulaşabilirsiniz. Bir sonraki büyüyle devam edelim.